Evet, mağaza şurada bir direk tutuyor mağazayı bak. Adil. Mağazayı şurada bir direk tutuyor abi. Üzülmemek elde değil. Ağlamamak hiç elde değil. Yani buralar hep obuz olmuş. Burası bizim Derindere Mahallesi'nin tam orta kısmı. Vahşileşmiş buralar. Yani ben 35 senedir buralara gelmedim. 35 sene sonra geldim buralara. Bir dedim hatıra olarak resim dedim çekeyim. Video çekeyim dedim ama yani çok üzüldüm yani buraların böyle olmasına.
Sana derem
Ama ne yapalım?
bey nazlı
Yani biz de bilmiyoruz ne olacağımızı. Tabii buraya odun koymuşlar. Şu bir direk tutuyor mağazayı bak.
Leylom, Leylo.
Şu mağazayı sadece bir direk tutuyor.
Aşkınla yüreğim yanar.
Burası
Soğutmaz içimi Leyli, leyli, leylo,
ahırın kapısı. Bakalım.
Leylo.
Kapı kapalı. Niye kapı kapalı bilmiyorum. Belki de arkadan şey var. Sürmek olma ihtimali yüksek. 55 numaraymış Samsun plaka.
Yüreğim yanar.
Buralar
Soğutmaz içimi kar leyli.
Hacı Mehmetgil'in evi sayın seyirciler. Rahmetli Hacı Mehmetgil'in evi.
Leylo.
Bu evlerde
Leylo.
rahmetli Hacı Mehmet, rahmetli Şuhlu Kızı, rahmetli Vehbi,
Ah neredesin Leylo?
ondan sonra
Leylo.
rahmetli Selahattin, rahmetli Eşref, ondan sonra rahmetli Tuğrul, ondan sonra hep yatmışlardır. Ben rahmetli Vehbi gelmişti de buraya bir sazım vardı. Böyle küçücük. Böyle sazımına tangur tungur çalardı. Bayağı da o zaman da sesim güzeldi. Şu anda da sesim pek o kadar iyi değil. Gene güzel de. Yani buralarda çekim yapmak bile sayın seyirciler insanı hüzünlendiriyor. Vallahi bak böyle ya.
Sen bir yolcuysan ben yol olurum.
İnsanı buralarda resim çekmek bile hüzünlendiriyor. Sayın seyirciler.
Sen bir meyveysen ben dal olurum. Sen bir sultan isen ben kul olurum. N'olur kabul eyle yar Leyli, Leylom of Leylom.
Evet. Ya Zedef, Sıdıka. Yani şuralara bir
Ah, ah, ah Leylom of of.
el atın ya. El atın şuralara da şuralara bir atıl vaziyetten kurtulsun.
Sen bir sultan isen ben kul olurum.
Çok kalmaz yani 3-5 sene sonra burası da Gavgacı'nın evi gibi viran olur.
N'olur kabul eyle yar Leyli, Leylo. Ah Leyla,
Ondan sonra belki de uzun zamandan beri de kimse gelmemiştir buralara.
Leyla, Leyla.
Yani ne diyeyim ben şimdi arkadaş?
Neredesin Leyla, Leyla,
Yani bizim de
Leyli, Leyla.
sonumuz böyle mi olacak? Rabbim bizim de sonumuzu hayırlı etsin. Bizim de geleceğimizi parlak kılsın, hayırlı etsin. Yani buralara hiç gelmesem daha iyiydi aslında. Ama ne yapalım? Yani şu mazuya çok üzüldüm. Mazunun bu şekilde olmasına çok üzüldüm. Ne yapalım? Olsun. Allah ölenlere rahmet eylesin. Yani
Deremedim gonca, gonca güllerin.
Sinan Güvendi, bir sen kaldın yani bu Hacı Mehmetgil'den sağ salim erkek olarak Adil'le.
Mecnun misaliyim, gezdim çölleri Leylo.
Yani ikiniz buralara gelip de şöyle aslında bir atıl vaziyetten kurtarırsanız
Hasret ile sen aç iki kolları of.
sevinirim. Tabii buranın en büyük sorunu yol sorunu.
Dost ipe gülmeden sar Leyli, Leylom, Leylo.
Yol sorunu da nasıl çözülür bilmiyorum. Toplasa 16-17 metre uzaklıkta araba yoluna. Yani bizim Şerif'e söyleyip bizim Şerif de buradan aşağı ondan sonra size bir yol verir diye düşünüyorum.
Of Leyla,
Ne olacak yani buradan aşağı bir dikkene bir yol verse size de
hasret ile sen aç iki kolları, dost ipe gülmeden sar Leyli,
ha bu aşağıda büz atsanız Bizim üzerine toprağla kapatıp şuraya eve yol alınabilir. Evet sayın seyirciler. Son durum böyle. Hacı Mehmetgil mevkiinden.
Ah Leyla, neredesin Leyla?
Allah ölenlere rahmet eylesin. Özellikle Tuğrul Güvendiği benim arkadaşımdı. Özellikle Tuğrul Güvendi'ye Allah'tan rahmet diliyorum.
Kolları
Mekanı cennet olsun.
dost ipe gölmeden sar, sar Leyli.
Ne diyelim?
Leyla, Leyla.
Evet.
Neredesin Leyla?
Şimdiden buradan
Leyla.
herkese iyi günler diliyorum.